Videoya geçmeden Türk'ün Gerçek Gündemi, Kamu Gündem YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Genel affın gündemdeki yerini koruması ve daha fazla insana ulaşmak için abone olup beğenmeyi ve videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler. Konuşalım yargı paketini Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ahmet Gökşen ile birlikte. Ahmet Hocam, öncelikle Kamu Gündem, Türk'ün Gerçek Gündemine hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun efendim. Şimdi otuz sekiz maddeden oluştuğunu görüyoruz ve infaz sistemi, kamu düzeni ve suçla mücadele başlıkları gibi bu kritik başlıklar içinde e, önemli başlıklar içeriyor, önemli bir e, önemli değişiklikler içeriyor. Yani öncelikle neden bu pakete ihtiyaç duyuldu ve genel bir çerçeve çizmenizi isteyeceğim. Yani toplumsal hayatta bizi şu aktardıklarım dışında hangi önemli başlıklar bekliyor? Neler söylersiniz efendim?
Ee, şimdi burada en çok gündemi meşgul eden konu e, infaz yasasındaki e, değişiklikle birlikte e, daha önce bir kısmı tahliye edilen, yani otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç öncesi suç işleyenlerin bir kısmı önceden cezaevinde bulunmak kaydıyla üç yıllık denetimli serbestlikten faydalanmıştı.
Evet.
Onlara, onlarla ilgili e, kamuoyunda büyük bir e, eşitsizlik duygusu vardı. O düzeltilmiş oluyor. Ya bu suretle e, şu anda efendim elli elli beş bin kişinin çıkması bekleniyor. Ama bu canlı bir uygulama olacak. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçten önce suç işleyen kişiler, e, cezaevinde bulunan kişiler, istisnaları hariç tutarsak yaklaşık üç yüz seksen beş bin, üç yüz doksan bin kişi bundan faydalanacak. İlk etapta elli beş altmış bin kişi faydalanacak. Daha sonra da peyderpey şartları tutanlar e, faydalanacak. E, tabii e, bu böyle bir düzenlemeye gerek var mıydı derseniz, e, burada birinci öncelik cezaevleri çok dolu.
Evet.
E, çok dolu olduğu için bunların e, cezaevlerinin bir anlamda boşaltılması isteniyor. Bir diğer yandan cezalarımız çok ağır olduğu için bu şekilde dengelemeyi düşünüyor kanun koyucu. Fakat e, böyle yaparken bir taraftan da bazı suçların cezalarını artırdığını görüyoruz. Bu da efendim çok e, hani tutarlı bir davranış gibi görünmüyor. Bir ihtiyaçtan kaynaklanıyor tabii bunlar ama bir taraftan ceza kanunundaki maddelerin cezasını artırıyorsunuz. Bir taraftan insanlar cezaları infaz edilmeden erken tahliye ediyorsunuz. Bir, tabii devlet yönetimi, cezaevlerinin yönetimi çok kolay olmadığı için kanun koyucunun böyle bir takdiri olmuş. Bunu saygıyla karşılamak gerekiyor. Ee, onun dışında Bu düzenlemeden bahsediyoruz ceza hukukuyla ilgili olarak. İstinaf mahkemelerinin yetkileri e, geçtiğimiz yıllarda e, biraz kısılmıştı. Onlara tekrar efendim bozma yetkisi getirilmiş e, belirli alanlarda ki ben bunun olumlu bir gelişme olduğunu değerlendiriyorum. Zaten istinaf mahkemelerinin e, yetkilerinin e, azaltılması onları fonksiyonsuz hale getirmişti. E, ilk fabrika ayarlarına geri dönülmüş diyebiliriz. Burada e, cezaların infazıyla ilgili olarak e, daha öne çıkan kurum denetimli serbestlik kurumu. Yani şimdi bu insanları biz açık cezaevlerinden e, denetimli serbestliğe erken ayırıyoruz.
Evet.
Evren Bey şöyle söyleyelim, bizim ceza infazı, infaz sistemimiz kapalı cezaevi, açık cezaevi, denetimli serbestlik ve şartla salıverme. Dört aşamalıdır.
Evet, dört aşama üzerine kurulu.
Yani açık cezaevinden sonra denetimli serbestliğe geçtiğimiz zaman e, daha özgür, biraz kısıtlama var ama özgür dışarıda yaşıyorlar ve bu denetimli serbestlik altında olan e, kişiler e, denetimli serbestlik müdürlüklerimiz tarafından, ki bu müessese bize son yirmi yılda kuruldu ve yirmi yıldır da çok güzel işliyor.
Evet.
Denetimli serbestlik müdürlüklerimiz ve bu kurum tarafından e, salı verilen kimseler belli bir tretmana tabi tutuluyor. Yani işlediği suçlara göre, işte uyuşturucu suçu işlemişse onlara efendim belirli telkinler yapılıyor. Bunun tedavisine yönlendiriliyor veya kamuya yararlı bir işte çalıştırılıyor. Bu suretle yani cezaevinin kötü şartlarından daha az etkilensin tesadüfi suçlular bakımından efendim e, faydalı bir düzenleme bu denetimli serbestlik. Yani açık cezaevlerinin de kalmaktan daha e, özgürlük sağlayan bir e, yolu var. Çünkü cezaevinde değil, kendi evinde kalıyor. Ama e, tabii işte e, buralarda da e, bu denetimli serbestliğe ayrılan kimselerin tretmanı, iyileştirilmesi, takibi, e, onların da belli bir maliyeti var devletimize. E, ama denetimli serbestlik müdürlüklerimizin ben yirmi yıllık uygulamasını görüyorum ve çok daha başarılı buluyorum.
Başarılı bulduğunuzu söylüyorsunuz.
Yani denetimli serbestliğe ayrılan kimselerin tekrar suç işleme oranları, yani denetimli serbestlik yükümlülüklerine uymamak suretiyle tekrar cezaevine dönmeleri, e, yani e, tam bir rakam vermek zor ama aldığımız bilgilere göre yani yüzde onları geçmiyor. Yani e, bu işte gerek uyuşturucu madde kullanımı dolayısıyla e, yüz doksan birinci maddeden e, kamu davasının açılmışsının erteleme kararı verilmiş olsun, gerekse e, işte denetimli serbestlik tretmanı bağlamında işte kamuya yararlı bir işte çalıştırma vesaire gibi.
Evet, bu da evet. Bu da uygulamanın ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor sanırım.
Evet, efendim?
Değerli hocam, şimdi herke-, herkesin çok merak ettiği konu. Şimdi pakette suça sürüklenen çocuklarla ilgili de bir madde var efendim ve çocukları kullanan suç örgütlerine verilen cezaların da artırıldığını görüyoruz bundan böyle. E, kişisel kanaatiniz nedir sizce, yeterli olacak mı? Yani böylece çocukların suç örgütlerinin elinden kurtulması konusunda bir başarı sağlayabilir miyiz? Ne dersiniz?
Yani e, bu çocukların suça sürüklenmesinin e, önlenmesi bakımından bunları kullanan çetelerin cezalarının artırılması bu problemin e, bir veçesidir. Yani e, bu da tabii ki bir bir aparattır, bir enstrümandır ama e, daha bundan daha önemlisi çocuklara ailelerin sahip çıkması, devletin sahip çıkması, toplumun sahip çıkması ve bunların e, kendi yaşlarına göre okullarda sağlıklı bir eğitim almaları ve iyi yetiştirilmeleri, asıl olan budur.
Evet. Mutlaka.
Yani bunları kullanacak ortamı sağlamamak lazım. Ama maalesef işte o ortamı sağlayamadığımız, yeteri kadar sağlayamadığımız için e, suç örgütlerini kullanan suç örgütlerine verilen cezaları artırıyoruz. Evet, bu iyi bir şey ama e, tek başına bütün meseleyi çözmez efendim. Ailelerin, toplumun, okulun, öğretmenlerin, çevrenin, e, çocuklar geleceğimiz, göz bebeğimiz, herkesin bunlara sahip çıkması lazım. Ben bunu söylemek isterim efendim.
Ee, Ahmet Bey, tabii yeni pakette on birinci yargı paketiyle birlikte hayatımızı düzenleyen, yani suçla daha da etkin mücadeleyi kapsayan bazı düzenlemelere de imza atıldı. Az evvelki başlıklar halinde verdik. Sizce bundan sonraki süreçte e, caydırıcılığın ne oranda artacağını düşünüyorsunuz ki yani toplumsal istikrarı tehdit eden en önemli konulardan biri de bu cezasızlık algısıydı. Çokça tartıştık bu konuyu. Yani bu algının ortadan kaldırılabileceğini düşünüyor musunuz on birinci yargı paketiyle birlikte?
Şimdi e, bak çok güzel söylediniz e, Enver Bey. E, yani böyle bir algı var ama bu algı gerçek değil. Bizim cezalarımız çok ağır. E, Avrupa, yani cezaların ağır olup olmadığını nasıl bilirsiniz? E, aynı Avrupa ülkelerinde suç işlenen suçlara ne kadar ceza veriliyor?
Evet.
Bizde ne kadar ceza veriliyor? Buna bakarak efendim söyleyebiliriz. Bizim e, yani içerisinde bulunduğumuz kıta Avrupası hukuk sisteminde e, bu suçlara bizim kadar ağır ceza verenler yok ama buna rağmen bir ceza e, cezasızlık algısı var. Bu da şundan kaynaklanıyor. Yani her şeyi biz ceza hukukundan bekliyoruz. Bu doğru bir davranış değildir. Yani şimdi e, çocuklara okulda okuma imkanı sağlamazsak, gençlere iş imkanı sağlamazsak, e, bunlar efendim e, medyanın etkisiyle, çevrenin etkisiyle çetelere, efendim mafyaya özendirilirse, sonra da bu çocuklar niye suça sürükleniyor diye e, şikayet etmek çok <laughs> e, doğru bir davranış değil. Çünkü yani asıl olan yürütme organının, bir hukuk devletinde yürütme organının yapması gereken şey suçun işlenmesini önleyecek tedbirleri almaktır. Bunlar alınıyor zaten. Alınıyor ama mesela şunu düşünelim. E, uyuşturucu suçları iki bin on yılına, iki bin on iki yılına nispetle yüzde beş yüz, yüzde altı yüz oranında artmış vaziyette. Peki neden? Çünkü uyuşturucunun Türkiye'ye girişi engellenemiyor. Çünkü uyuşturucunun merdiven altında üretilmesi engellenemiyor. Yani bunları biz engellemiş olursak, bataklığı kurutabilirsek e, o zaman suçun işlenmesi de azalacak. Bakın cezaevlerimizde şu anda dört yüz otuz yedi bin kişi var. Bunun yaklaşık yüz elli bin kişisi uyuşturucu suçlarından yatıyor ve uyuşturucunun cezası çok ağır. Buna rağmen efendim e, yani bunun artık bu cezalar verilmesine rağmen önlenebilmesi için işte son aylarda görüyorsunuz uyuşturucuyla ilgili çok devletimiz de çok ciddi tedbirler alıyor. Bu eskiden biz uyuşturucu konusunda Evren Bey e, transit ülkeydik. Yani başka yerlerden geliyor, batıya gidiyordu. Şu anda biz uyuşturucuda pazar olduk.
Yani bu pazar olmanın önlenmesinin yolu uyuşturucuyu bir ülkeye sokmayacaksınız. İki, efendim Türkiye'de üretilmeyecek, merdiven altında sentetik üretimine müsaade edilmeyecek. Ama bu söylediğimiz kadar kolay bir şey değil.
Peki.
Ama Türkiye bunu başaracaktır. Ben ona inanıyorum.
Bizim de temennimiz, tüm dileğimiz o yönde. Çok sağ olun efendim. Tabii sizin de altını çizdiğiniz gibi her şeyi ceza hukukundan beklemiyoruz ama tabii toplumsal yaşamı belirleyen kuralları bir bütün bir kolektif halinde değerlendirmek ve her alanlarda, her alanda da e, Türkiye olarak başarılı olmamız gerekiyor. Çok sağ olun efendim. on birinci yargı paketini konuştuk. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ahmet Gökçen'le birlikte. Ahmet Hocam çok teşekkürler kıymetli katkınız için.